Evet, yastığımızın baklavasını yaptık. Şimdi sıra geldi şeridimizi dikmeye. Evet, gördüğünüz gibi tam ortasından batırıyoruz iğneyi. Herhangi bir yerinden çıkarıyoruz. El yordamıyla şöyle içinden içinden burada bitiş yapacağız. Yastığımız güzel oluyor. İnşallah evde kalmam bakalım. Gelin hanım gibi çalışıyorum valla. Evet, gördüğünüz gibi artık sonuna geldik. Bunu da buraya yaptık mı? Bunu da buraya diktik mi? Yastığımız.
Evet, bu haldeki bir yastığı, düz bir yastığı bu hale getirdik. Gördüğünüz gibi bir baklava. Etrafına şeritler çektim. Fena olmadı. Ne demişler? Evde kal, boş kalma.